Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz. Bugün başlıktan anlayacağınız üzere bugün sizlerle beraber e, Yuh Artık serisinin dördüncü bölümündeyiz. E, neden Yuh Artık serisi gelmedi? Bir YouTube'u bırakıp e, bırakmama aşaması vardı. Onunla ilgili bir e, şey gelecek. E, bir top şey duyuru gibi bir şey gelecek. İki, Zenan sürekli kazanıyordu. Zenan'ın kazanmasından yoruldum. Üç, artık fikir bulamadım. En çok izlenen, en az izlenen. Ee, bu sefer farklı bir şey yapacağız. Bu sefer en ağır tepkilerini inceleyeceğiz. Zenan bence bu sefer kazanamayacak. Ben size söyleyeyim. İlk video Saseu'dan e, Discord server boom intikam aldık. Bir tane çocuk herhalde Discord sunucusu patlatmış. O, o da onun Discord sunucusu pat.
Bitch, I roll out with my shooters. She
Evet.
Bir şey söyleyeyim.
<laughs> Bugün numara var. Hoş geldin kankam. Bugün
Bir dakika. Şimdi giriş efsane. Evet, yanında biri var dedi falan. Orası süper bak. Orasına bayıldım. Kanki yap yapıyorsun sen bu işi.
bildiğiniz üzere e, bazılarınız
T M.
Bir de çok güzel montaj yapıyorsun, onu söyleyeyim.
bilmiyordur. Bana bulaşan arkadaşlar Atom Exploding, Atom, Atom Exploding diye.
Kanka duyuyor musun?
Atom patlaması diye. Onun sunucusunu çıkartıyoruz. Bana bulaşmayacaksın kardeşim.
Kanka.
Bana bulaşanın sonu kötü olur. Kanka tamam.
Bir dakika, bunun yazısı geldi, bir ses geldi.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Bastır, bastır.
Kanka.
Muda? Muda muda ne muda ya? Muda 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 diyor. Güzel.
Ben de öyleyim bu arada sondan.
Kanka bu arada bir şey
Kanka seslermiş de muda mudayı anlamadım. <laughs>
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum web dondu lan. Web çökecek.
Web webde çöktü. Webde çöktü.
Be.
Web çökertti.
Oo, oo geldi, dur, yavaş yavaş geliyor web. Ha, ben bir tane daha web sayfası açıyorum. Bir saniye.
Aa, bak ben bunu anlamadım. Biz bunlar bizim gibi yine e, mesaj yazıyorlar ama efsane mesaj yazıyorlar, onu söyleyeyim. Altını çizeyim. Efsane mesaj yazıyorlar ama bunlar e, bir web sitesinde mi ne bir şey.
Ben normal Discord'dan devam edeceğim biraz.
Tamam. Ben e, diğer web'i kapattım. Diğer web ben gireceğim şimdi.
Şimdi webden arayacağım.
Yani abi bize bulaşmayacaksınız. Çocuğum. Derim hani bunu indir aç.
Ha, YouTube videosu açtım. Yani böyle bir video açıklama linkini bırakırım. E, tüm videoyu açamam çünkü çok uzun bir video. <laughs> Ya sürem yetmez. E, ikinci videomuz e, Oyun Delisi kanalından. Oyun Delisi Patron Kankim. E, Lazali ile öğreniyoruz part bir. Lazali'ye yine ben böyle bir video izlemiştim. Lazali'ye böyle laf atılan bir video. Böyle sürekli yanlış şeyler söylüyordu. Evet, onu böyle bir video.
Oha! Bir de güdümlü mermi gelmiş.
Doğru. Vallahi bir şey diyorum. Hakikaten Laz haksız ya. Laz nasıl bilmiyorsun? O kadar Brawl Stars videosu çekiyorsun. O kadar para kazanıyorsun bu işten.
Aa, tüccar Daryl'ı almadım.
Ya Daryl, Gale karışabilir bence. Bu kadar da.
Oha, her taraf harita.
Tamam, bu kadar da olmaz. <laughs> Bu kadar olmaz yani.
Beraber buradaki kötü Colette'i
Kötü Colette mi? Tamam Laz G G ya arkadaş. Laz'ın main G G. Bu kadarmış. Güzel olmuş. Evet, güzel olmuş. Bunu beğendim. Ee, aslında puan mı versek? Tamam. Şimdi buna ağır bir tepki olmuş. Buna ben bir ağırından yedi puan veriyorum Saseyun'a. Bu komik olduğu için altı puan veriyorum. Komik olmasaydı evet. Şimdiki evet. Şimdiki kişiye saygı duyun. Kübikin dalışı geliyor. Kübikin dalışı Zenan. Ee, bu aralar video atamıyor çünkü e, telefonum mu ne kırılmış. iki aya falan, pardon iki ay diyorum, bir aya gelirmiş. Ya, o zamanlar yeni bir şey bakarız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün üç kardeş kanalındaki videolara bakacağız.
Abi ben e, bu videoyu izledim. Bu videoda sesler biraz değişik çıkıyor. Ben de izledim. Bakın burada benim de sesim değişik çıkıyor. Göstereyim size. Nerede? Heh, tıkladım.
Merhaba arkadaşlar, ben
Gördünüz mü? Merhaba, ay çok tatlıyım. Çok tatlıyım ya. Çok tatlıyım. Bayıldım bu sese. Bayıldım. Keşke sesim gerçekten öyle olsa. Şu anki sesimi siz duyabiliyorsunuz. Çok iğrenç.
benim bakın arkadaşlar. Şöyle en az en çok
Yani en çok izlenme videom vardı. Orada e, ona bir şey demiş. E, demiş ki ne? E, benim en az izlenmem bu diye bu diye yirmi sekiz bin izlen, orada yirmi yedi bin izlenmesi var. Dur göstereyim.
izlenen videom şu bir tane videosu vardı.
Ama ben güncellemiş haline baktım, yirmi sekiz bin, isterseniz bakabilirsiniz videoya.
Ee,
Bakın gösterebilirim size. Bakın inanmıyorsanız gösterebilirim. Sıralama ölçütü en popüler. Bakın ha, bu videoydu. yirmi sekiz bin görüntülenme almış. Şimdi Zenan gösterir bunu. yirmi sekiz bin görüntülenme almış. Zenan helal olsun. Biz daha elli küsür görüntülenme sorun yok.
en çok izlenen benim. Bir saniye kanala bakalım hemen.
Ya bir şey diyeceğim. Zenan'ın, hayır çok nazik ya. Zenan'ın e, tepkisi olamaz ki. Çok güzel videolar çekiyor. Çok tatlı Zenan. Zenan tepki yapamaz, ben size söyleyeyim. Zenan'ın kimseye zararı dokunmaz, ben onu söyleyeyim ya. Çok tatlış Zenan. Çok tatlış. Neyse devam edelim. Şimdi videoyu göstereyim size ya.
En popüler
Dur, videoyu açsın şimdi.
videom bu.
Heh, şu video. Bak burada yirmi yedi daha demin gösterdim, yirmi sekiz bin.
yirmi yedi bin yedi yüz altı. Ya bakın daha demin baktım yüz üç dislike'tı, yüz altı. İsrail'i İsrail'i sevenler
Dislike atıyor.
dislike atıyor biliyorum.
İsrail sevenler dislike atıyor. Aslında yani İsrail seven seni izlemez ki. <laughs> Hadi devam et, devam et. Video aç ya.
Nerede var?
Video açsana ya.
Bir saniye. Benim
Video açmıyor. Ya bu kadar bir video yani Zenan'ın ağır bir tepkisi olamaz. Zenan kusura bakma kaybettin ama çok tatlısın ya. Zenan gönüllerimizi kazanır. Zenan üç şampiyonluk yaşamış Zenan. Evet. Bir sonraki videomuz CREEVOS bir iki üçten benim kankim. Kanka seni seviyorum. Evet. Video, evet videomuzu izleyelim. Ben bu videoyu izledim. Ka- kesin sen kazandın. Ben onu söyleyeyim de. Kesin sen kazandın. Aa, Zenan'a puan vermeyi unuttum. Zenan sana beş puan veririm. Çok naziksin. Çok naziksin. Kaybettin ama sana söyleyeyim. Efsane bir video. Şu anlık birinci Saseu ama CREEVOS kazandı söyleyeyim size. He, burada ben okuyayım siz göremezsiniz. Merhaba arkadaşlar, yeni bir seri kuruyorum. Adı Bu Ne A Q, saçma olan editleri izleyeceğiz. Bu Ne A Q'da başlayalım. Edit bak, altını çiziyorum. Edit. Edit ne demek? Zenan demek. Zenan ne demek? Edit demek. Devam ediyorum. Bak benim kanalıma girdi. Benim kanalımda kanallar sırasında kardeş kanallar. Zenan. Hop. Zenan'a girdi. Buradan Zenan'ın editini seçiyor. Ve yazdığı yoruma inanamayacaksınız. Efsane bir. Dur ben şöyle yakın şey yapayım.
Kırılan kalplere beni sorsan, herkese herkese yok gülemem, siz bir olursunuz.
Bir dakika. Ben size yorumunu göstereyim. Merhaba arkadaş. Ha, yok bu değil. Bak. Yavaş yavaş geliyor. Bir dakika. Hı. Bu cringe şeyi daha fazla izleyemeyeceğim. Yazıyı gördünüz. Yani efsane bir şey. Zenan'ın şey telefonu mu ne kırıldı, bozulmuş. Ee, bir iki bir şey bir ay video atamayacak. Eğer Zenan e, şu an videoyu izliyorsan bunu özel bir e, ne nasıl diyeyim video atmalısın. Evet devam edelim.
Küçük bir kız ölmüş, ruhu büyüyüp kadın olmuş.
Kimse yeni yara açamaz artık, çok canım yandı.
Şarkı güzelmiş. Buradaki yorumunu göstereceğim şimdi. Bir dakika, videoyu durduruyorum. Hemen geleceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun çıktı. Hemen geri geldim. Evet. Yani
Acımaz artık bugün düşerse.
başka video çok izliyor muymuş? Yani arkadaşlar bu seferki Yuh artı Zenan kazanamadı. Kazananın e, CREEVOS'u ilan ediyorum. İlk defa bir e, Zenan'dan başka biri kazanıyor. E, buradaki abone ol yazısına uyup abone olup like atarsanız bu seri daha hızlı gelecek. Bir sonraki video kadar görüşürüz.